Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. BTC çöktü, battı, bitti. Yani gerçekten son durum nedir? Size öncelikle onu bir özetleyeyim. Son durum şu arkadaşlar. Şimdi Binance'ın CEO'su CZ elindeki FTT'leri satmak istediğini söyledi. Sonra da tuttu dedi ki kardeşim biz anlaştık dedi. Tabii bu biz anlaştık diyene kadar piyasa çakıldı arkadaşlar. Sonra biz anlaştık dedikten sonra Bitcoin aniden bir 21 bine doğru hareket yaptı. Yani 20.600'lerden falan döndü. Yani çok ciddi gidiyordu. Ondan sonra da arkadaşlar ABD işte MTA Vadeli İşlemler Komisyonu hem Binance hem de bu CZ ile bu FTX borsası arasında bir soruşturma başlattı. Bu soruşturmayla ilgili başladığı haberi geldiği gibi çok sert bir şekilde ortalama %13 düştük ve Bitcoin yeni bir dip yaptı arkadaşlar. Yeni dibimiz nerede? 17.200 bandında oldu. Kaldıraç piyasasında vadeli işlemlerde 16.800'dü yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi arkadaşlar ne olacak, ne bitecek? Battık mı, bittik mi, çöktük mü? Şimdi Bitcoin 18.506 hiç iyi değil arkadaşlar. Hatta dün bununla ilgili tweet de atmıştım. Bol bol canlı yayına da girdim zaten. Hani yükseliş oldu. Canlı yayına girdim. Sonra ne güzel uçuyoruz kaçıyoruz derken bir anda piyasa çöktü. Tekrardan gene canlı yayına girdik. Yani her zaman buradayız arkadaşlar. Hiçbir zaman öyle korktuğumuz ettiğimiz falan filan yok yani. Şimdi baktığımızda Bitcoin'e, bu arada dün tüm bunlara rağmen gene de güzel kazançlar yaptık. Umarım beni takip edip benimle beraber işlem alanlar, aksiyon alanlar vardır arkadaşlar. Çünkü gerçekten dün piyasanın çakılmasına rağmen yani çok ciddi anlamda kar ettik. Yani hepsi burada zaten şeffaf bir şekilde. Şimdilik güncel durum budur. Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin günlük kapanışı 18.500 üzerinde yapmayı başarı yani yapabildi. Ama şu an baktığımızda da alta doğru vuruyor arkadaşlar. 18.500 altında bizim destek alanımız 17.600 arkadaşlar. Bilginiz olsun. 18.500 altında kaldığımız sürece destek alanımız 17.600. Zaten canlı yayında da hani duyurmuştum ya, buradaki yükselen trendi de kırdık günlükteki diye. Yani şu an günlükte negatif pozitif uyumsuzluklar var mı? Onlara bir bakalım. Son durum ne uyumsuzluklarda? Yani günlükte çok ciddi bir pozitif uyumsuzluk yok. <clears throat> Şöyle baktığımda işte yani şurada bir uyumsuzluk sayılabilir. Henüz indikatörden onay gelmemiş günlükte. Yani aslında her şey çok güzel gidiyordu arkadaşlar. Gerçekten bakın DXY'ye de düşüşe geçti. Yani DXY şu an yerinde sayıyor. Günlükte de yani şu an var ya bizim için gerçekten sıkıntılı. Çünkü günlükte RSI pozitif uyumsuzluk vermiş. Yani düştü. 3-4 gündür düşüyor. Biz de 3-4 gündür düşüyoruz. Sebebi ise bu CZ ile FTT arasında, FTX arasındaki sürtüşmeden dolayı.
Şimdi bunun bir yükseliş yaşaması lazım DXY'nin tepki vermesi lazım. Çünkü günlükte bir pozitif uyumsuzluk oluşturmuş bugünkü gün kapanışıyla. Hani tam da böyle yükselen trende gelmiş. Özellikle takip edin, 110 üzerine atarsa arkadaşlar tekrardan 111.6'yı görebilir. Bu da bizim kriptoda geri çekilmeye neden olabilir. Bunu da muhakkak takip edin. Hatta ben de alarmımı koruyayım. Alarmımı kurayım. Kurayım. Cümleyi kuramadık. 110 üzerinde kalıcı olursak arkadaşlar DXY'de kalıcı olursa 111.67'yi tekrardan görür. Bu da altın, dolar, gümüş hepsini düşürür. Birazdan altın, dolar, gümüşe de bakacağım zaten. Onlarda güzel yükseliş oldu. Aynı yükseliş bizde de olacaktı ama vallahi CZ sağ olsun yani. Hani artık ne demek istiyorsanız içinizden ne geliyorsa diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani saçma sapan bir olay çıkardı. Yok satacağız. Sonra yok anlaştık çocuk gibi. Ulan madem anlaşabiliyorsun niye satacağız diye piyasayı fatlıyorsun yani. Hani otur anlaş yani. Kendi aranda. Ne oldu şimdi? ABD MT Vadeli İşlemler Komisyonu da bir soruşturma başlattı. Günlükte ne güzel e-mail bunda Golden Cross vardı. Tekrar Dead Cross'a döndü. Yani şu an 18.500 ya bizim olumluya dönebilmemiz için öncelikle 19.600 üzerine atmamız lazım. 18.500 altında kaldığımız sürece de Bitcoin'deki destek noktamız 17.617. Dün FTT'ye bir bakalım ne yapmış. Yani şuna baksana, dün mesela anlaşma haberini verdiklerinde 14 dolardı. Daha sonra tekrardan bir şeye gitti burada 21 dolarlara. Sonra tekrardan bu inceleme yapılacak denildiği için 5 dolarlara düştü. Şaka gibi FTT token 5 dolarda ya. Hani ne olacak ne bitecek kimse bilmiyor yani. Şu 7 seviyesi çok kritik bir destekti. Geçmişte şuralara baksana yani. Yani 5 dolara düştü ya, şaka gibi. BNB burada ne yaptı ona bir bakalım. BNB'den dün çok iyi paralar vurduk arkadaşlar. Çünkü şunları çok güzel değerlendirdik. İyi ki de çıktık, kalmadık, kalıcı olmadık. Aç gözlü olmadık. Yoksa şu an var ya fena içerideydik. İyi ki de yani kar cebe yakışır demesini bildik arkadaşlar. 362 burada direnç alanı bunun. Şu an 323 desteğinin de altına salıyor. Bir sonraki destek 286 dolar arkadaşlar. Ya bazı coinler BNB gibi iyi durdu mesela. Cake Coin de iyi durdu. Düşüşe gene iyi dayandı. BNB'de de böyle bir yükselen trend var. Takip edebilirsiniz. Cake'e de geldiğimiz zaman Cake Coin'de de arkadaşlar baktığımızda bak o da mesela bir önceki dibin altına daha inmedi. Orada da şöyle bir yükselen trend vardı. Ne yapmış ona bir bakalım. Hani yükselen trend milimetrik devam etmeye çalışıyor. Yani bunlar Binance'ın coin'ler arkadaşlar. Trust Wallet vardı mesela. Bu da Binance'ın. Bak bu da çok sağlam duruyor mesela. Değil mi? Trust Wallet coin, TWT. Yani bunlar bir sonraki boğada Trust Wallet, bir Cake coin vesaire. Yani zaten hani CZ dün dedi ya biz FTT'yi satın almak istiyoruz. FTX'i satın almak istiyoruz. Yani bir sonraki boğada bunlar arkadaşlar hani güzel işler yapabilir yani. Hani çünkü CZ şu an piyasanın tek sahibi olmak adına piyasanın ırzına geçiyor yani.
Başka Ethereum'a bir bakayım. Ethereum'da son durumda. Bir de Solana'ya bakayım, benim kendi coin'im. Kendi coin'im ben çıkarmadım tabii de yani <laughs> o derece sahipleniyorum Solana'yı. O da magmaya indi. Ethereum böyle bir yükselen trend vardı. Şu an onu kırmış gibi gözüküyor. Yani 1300 üzerinde kalmalı ki 1000 seviyelerini görmesin Ethereum. Yani 1000'de tutunmalı Ethereum 1300'de. Ha, en kötü 1284, orada da tutunamazsa Ethereum hoş geldin. Tekrardan 1000'li seviyeler, 990'lı seviyeler Ethereum'da diyebiliriz arkadaşlar. Solana ne yapmış? Solana'ya bakayım bir de. Solana'ya da baktığımda şunu görüyorum. Magmaya doğru inmiş. Solana şu alan çok önemli bir destek alanı. Yani diyorum ama yani hiç durmuyor. Düşüyor. Yani baksana geçmişte tarihte şu alana baktığında yani şu 15-20 dolar tam böyle 12.30'dan başlayıp 16.40'a kadar giden alan Solana'da çok iyi bir destek olarak çalışmış arkadaşlar. Daha sonra nerelerin nereleri görmüş bir coin. Şimdi ise tamamen magmaya doğru indi yani. Yani şuna baksana. 267'lerden Solana alan bir insanın cebinde şu an ne kadar para var? Baksana, hadi 100 liralık kaldın şuradan, 100 dolarlık kaldın. Şu an geldiğinde cebinde Solana'ya güvendiysen ortalama sadece <laughs> 9 liran var yani. Şaka gibi. Yani o yüzden yükselen coin'e girmeyin. Zamanında Solana'ya onu çok konuşmuştuk. Biz 30 dolarlardan alıp 200 dolarlardan satarken insanlar 200 dolarlardan geri alıyordu bizden. Şu an mesela ya bilmiyorum ama yani piyasa uzun vade için çok iyi fırsat veriyor diye düşünüyorum ya. Uzun vade alımlar için. Yani Solana 21 dolara düşmüş. Mana kaça düşmüş? Şöyle baktığımda Mana da burada mesela gene şöyle baktığımda 0.54'lerde yani Mana tarihte bu seviyeyi çok az görmüş bir coin. Yani şuna baksana. Yani illa hep yüksel, yani şu seviye mesela 0.37 ile 0.50 arası şu alan Mana'da çok iyi bir alan. Yani hani ucuzun ucuzun ucuzu yani. Sand yine aynı o şekilde baktığımız zaman mesela Sand Coin USD, şöyle bir bakalım Sand'a. Sand da gene dibin dibin dibinde oturuyor. Yani ha buradan dip geldi mi onu artık kimse bilemez. Yani çünkü piyasanın değişkenlerini görüyorsunuz. Ama en azından şu söyleyebiliriz. Coinler çok fazla düştü. Aşırı düştü. 0.56 568 burada destek arkadaşlar Sand Coin'de, bilginiz olsun. Çok fena düştü coinler. 18.506 bizim için olumlu değil arkadaşlar. Bir an önce 18.500 üstüne atmalıyız. Son olarak bir de dolar, altın, gümüşe bakalım. Sonra videoyu bitirelim. Ons altın arkadaşlar güzel. Özellikle 1730'un üzerine atarsa daha güzel olur. Yükselen bir tepe yapmış olur. Onun altın dışında gram altın güzel gidiyor. Yani şu an Bitcoin'e de böyle inceleyecektik. Bakın gram altın güzel gidiyor. Bitcoin güzel gidiyor ama işte sağ olsunlar piyasanın içinden geçtiler. 1014 burada destek. Hedefi 1038. DXY'ye kaynaklı düşüş olabilir. DXY'de çünkü bir pozitif uyumsuzluk verilmiş. Onun dışında arkadaşlar şöyle baktığımda Ons gümüşte de 22 seviyesi direnç arkadaşlar. Muhakkak orayı deneyecektir. Bir de son olarak gram gümüşe bakayım. Ondan sonra videoyu bitireyim. Gram gümüş 13.13 hedefte 13.04'ten dönmüş. 12.35 burada destek alanı. Bu ürünlerde arkadaşlar muhakkak DXY'yi takip edin. DXY'de bir pozitif uyumsuzluk var. Yükseliş ihtimali var. Yükselen trendi test etti çok uzun zaman sonra. DXY'de takip etmek gerekiyor. Bitcoin'de söylenebilecek şey 18.500 altında kaldığımız sürece herhangi bir seviyeyi görebiliriz. 13.000'ler gelir mi onu da konuşalım. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda Bitcoin'in tarihinde şöyle bakın, geçmiş döneme bakalım. Geçmiş döneme bakalım. Bitcoin'de bak. Şu an biz neredeyiz? Şu an biz şuradayız bak. Yani Bitcoin şu an yani 17.600'de bakın bir destek var. Daha önce en son boğaya ralliye buradan başlıyor. 17.600'den. Hani dünkü destek altına salsa da biraz çalıştı. Ama 17.600 altında bizim doğru düzgün bir desteğimiz yok arkadaşlar. Yani böyle sağlam diyebileceğimiz, özellikle bakın haftalığı açarsanız daha net görürsünüz. Sağlam diyebileceğimiz en sağlam, en baba destek 13.700. Ha, oraya kadar her yerden de dönebilir, belli olmaz. Ama 17.600 altında bizim en sağlam desteğimiz 13.000 arkadaşlar. Bilginiz olsun. 13.700 bandı. Onun da altında zaten 12.000 dolar var. Hani ben ne zaman böyle çok diplerden bahsetsem piyasa yükseliyor. Umarım gene öyle olur arkadaşlar. Yani hiç böyle buralardan toparlar gider. Böyle 100 binleri 200 binleri görürüz ve bugünleri gülerek hatırlarız ve CZ'leri de saygıyla anarız gene diye <laughs> temenni ediyorum. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Video like ve yorum atarak kanala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Twitter'dan gene duyuruda bulunurum arkadaşlar. Hoşça kalın.